Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün Dragon City oynuyoruz diyeceğim. Evet, böyle başladım çünkü hala şaşkınım arkadaşlar. Birçok tane efsanevi ejderhaları alabiliyorum garip bir şekilde. Bakın. Aslında daha video çekmeyecektim fakat son videom olarak bunu ilan ediyorum. Acaba hangisini? Oyun bozuldu galiba. Bir bak oldu da neyse. Bu bak benim işime gelir. Hakikaten bütün her şeyi alabiliyorum ya oyunda. Oh, baksana. Bakalım. Herhalde bu da şu efsanevi Joker kürelerdi. Ama işime geldi ha. Burada başka epik ejderhalar da var ama bunlar epik. Olsun. Güzel. Neyse, videoyu bitireyim. Zaten şuna bakmak için yaptım ben.